Peki rahim ağzı kanserinde e, ilk belirtiler neler oluyor? Kanama birincisi bildiğimiz.
Şimdi yani rahim ağzı zaten hep söyledim şudur, yani bir belirti kanama mesela. Kanama şu söylenir genelde, işte te, eşiyle cinsel ilişkiden sonraki kanamalar bizi biraz rahatsız eder yani şey olarak. Ama bu kansere bağlı bir belirti ise çok erken bir belirti olmuyor. Yani de burada bizim tavsiye edeceğimiz nedir? Normalde seksüel erginlik çağında, yani evlendikten sonra en azından insanların e, yılda bir defa gidip tarama testi, yani bizim simir dediğimiz basit testi yaptırmalarında son derece büyük yarar var ama şunu da bilmemiz lazım. Simir de sadece tek başına bir, bir taramadır yani. Bir teşhis değildir. Yani siz simiri alırsınız, kanserli bir hastada hiçbir şey de gelmeyebilir yani. Onu da bilmek lazım. Yani simir çok güzel bir tarama testidir ama bunda yanlışlık oranları da söz konusu olabiliyor.
Peki ne yapmak lazım? Yani smear testi temiz çıktı diye kadın...
Şimdi burada bir şeyde şunu da belirlemek lazım. Yani simir testini alacağız ama doktorumuzun da biraz dikkatli olması lazım bu noktalarda yani. Bazen simir negatif geliyor. Biz bunları çünkü bu işlerle uğraşan insanlar olduğumuz için.
Elbette tabii.
Neticede diyelim ki rahim ağzı kanseri, yani ben bilirim iki neden simirleri negatif gelmiş gelmiş ama bariz tümör orada görünüyor mesela. Hakikaten bunu atlama şansımız var. Bir de hanımlarımızın bu işe riayet etmeleri lazım. Ben çok rahim ağzı kanseri bilirim. Gerçekten hiç vajinal muayene olmamıştır. Sadece ultrasonda takipleri, gebelik takipleri falan yapılmıştır. Bu çok yanlış bir şey. Yani bunu da buradan uyarmakta yarar var. Mutlak görülmesi lazım bu hastalar.
Evet, peki.
Bazen görme size bir bulgu verebiliyor yani.